Çağatay'ın Türkiye'yi ağlatan hastalığı bakın neymiş? Elenmesinin sebebi gerçekten bu muydu? Herkesi şok eden o gerçek ne? MasterChef'te kartlar yeniden dağıtılacak gibi görünüyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki finale gidemeden elenen isimlerden birisi de Çağatay oldu. Arkadaşım sence Çağatay elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa finale gitmesi gereken isimlerden birisiydi. Hakkımı yendi. Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Çağatay'ın elenmesi galiba tüm MasterChef severlerde şok etkisi yaratmıştır. Çünkü iki bin yirmi beşin başından beri hepimiz diyoruz ki bu adam final oynayacak. Ya lakin yanına kim gelir acaba diye tartışma konusuyken Çağatay'ın birden elenmesi herkesi şok etti. İşte zaten hepimiz buna üzülmüşken bir de yapılan açıklamalar, ortaya atılan iddialar gerçekten herkesin üzüntüsüne üzüntü kattı. İddiaya göre Çağatay tremor adı verilen bir hastalığa yakalandı. Ve bu hastalık sonucunda bildiğimiz gibi tremor zaten ellerde ve ayaklarda titreme demek. Aynı hastalık Vedat Milor'da da olduğu için artık yemek programı çekemiyor. Yemeğini maalesef ki kendi yemiyor. İşte Çağatay'ın da bu hastalığa yakalandığını, final gecesinde ellerin ayaklarının aşırı derecede titremesinin sebebinin heyecan değil, bu hastalık olduğu ve hastalığı yüzünden de MasterChef'e veda ettiği iddia edilince tüm sevenler üzüldü. İnşallah bu durum tamamen fasafisodan ibarettir ve Çağatay sağlığına kavuşur. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.